Aytekin Alfa.
Arkadaşlar bak. <laughs> Ya bana. <laughs> Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Bugün
Barış Özcan da rahatladığına göre oyunumuzu
<laughs> Evet arkadaşlar.
SpaceX roketi fırlattı.
SpaceX <laughs> roketi fırlattığını Barış Özcan rahatladığına göre devam <laughs> edebiliriz video.
Devam edebiliriz video, aynen öyle. Ee, büyük başarı tabi. İnsanlık bir çağ atladı.
Evet, orta çağ kapandı, yeni çağa geçtik. Taş devri.
Evet. Bu arada taş devri ee, ne zaman oluyordu? Evet.
Sıcım
Biz hem L G S dersi veriyoruz bildiğiniz üzere arkadaşlar videolarda. Hem de
Evet, iki bin beş Tayf.
iki bin beş Tayf.
Adam düştü, adam düştü acil.
Uç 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 uç. dört tane bloğum var. Bence atlayabiliriz. yüz yılın anlayışını yapabiliriz.
<laughs> Adam yukarı çıkıyor. Lan git git abi. E biz, biz nereye atlayacağız?
Allahu Ekber. Attım aşağıya. Attım aşağıya. Giriş yaptım bunların base'ine.
Afiyet olsun.
Lan lan lan. Kırdım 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 kırdım.
<laughs> Adam kapıyor hala <laughs> kırılan.
<laughs>
Acının tatlı tebessümü kardeşim.
Peki ölmene ne diyoruz Baran?
Hı, Noobluk diyoruz.
Hazi? Hani? <laughs>
Hazi ne yapıyorsun la?
Nasi?
Nasıl? Evet arkadaşlar, Ali biçimde rahatladığına göre <laughs> videomuza geçelim.
Adam demir set çekmiş lan. Şşt, tipe bak.
Hayvana bak.
Vur lan, ikisini de al. Bir canını bıraktım ikisinin de, adam geldi.
Oo. Oo.
Bana ortaya koş, ortaya koş, ortaya koş, ortaya koş.
Yedim.
Çabuk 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 çabuk.
Koşuyorum. Za.
Neredeyse herkesin bad gel gel.
Ha?
Ben ortaya uçuyorum.
Ben de.
Hayırlı uçmalar.
Bizi kıracaklar yine bak ya.
Nasi?
Nasıl?
Proluk bu değil midir? Bedi kırırken, bedi kırıkken birinci olmak, pardon.
Vay vay vay, pro oğlu prosun sen kardeşim.
Kim o? Kim o? Ben onu bir pro yaparım.
Sana madalya takacağız.
Hasbro galiba. Hasbro.
Hayır.
Baran ortada bir tane adam var. Bütün zümrütleri topluyor şu an.
Pembe değil mi? Onu bir yeriz şimdi.
Hmm. Ben şimdi onu yemeye gittim.
Ne yapıyoruz? Beraber olsaydık keşke ama neyse.
Görmedi benim al.
Evet arkadaşlar, Bigo Live'da yayınlarımıza başlayacağız inşallah.
Rıdvan abi.
İkimiz de öldük ya. Oğlum on iki zümrüt çöpe gitti şu an.
Oha. Ne eğer aç gözlü olmasaydı insan her dost zaferce kazanılırdı.
Of. Her gün doğumundan gün batımına. Her geceden gündüzde bir bahçemiz var. Her bir yerde bahçemiz var. Dur bela bula biya biye bıam biram biram bir bela. Çare yok bu çok fena. Çare yok bu bir bela. Çare yok ve ceza sagopa. Rap için bir pranga. İlham perilerim. Yorgun el. <laughs> Ve miskin armağan.
Şu an on bin lirayı senden, onu söyleyeyim ben.
Burayı keseriz ya inşallah. İnş. Abi Obi olmamız yok mu? Obi-Wan Kenobi? Oo. Ene Enes olsa şu an o demişti bu arada.
Ben P M P diyorum. Hmm. O.
Neredesin abi sen?
Ben P M P diyorum.
Kanka bir elmas, bir zümrüt bir şeyler.
Ben P M P topluyorum.
Ircat mısın be? <laughs>
Yerde lead var lan, ne alakaysa.
Lead nedir? O ne demek?
Bilmiyorum. Bilmiyorum ki ben de. Sude otuz beş T R.
Hmm. Onu tanıyoruz ama ya, o bizim kankimiz.
Yaradı.
Vardı bir tane ortaokulda.
Doğukan Gülal vardı be. Ha sen onu diyorsun.
Ha ben Türkçe. <laughs> Cennet hocama da selamlar buradan.
Ya onlar. Evet Cennet hocam biz çok seviyoruz.
<laughs>
Ya.
Senkiay otuz bir ne o? Senkiay. Aha aha aha.
Senpai olmasın.
Atalay G ile Sude sevgili galiba.
At at güldürtme.
Güldürtme. Ne oluyor oğlum, bütün oyun bitti.
E bitmiş oyun.
Sude'ye bir yazsana, Sude Sevolak mı?
<laughs> Evet sıcı momentlara koyacağım.
iki yüz elli gram Sude <laughs> yazdı.
Oo İlker bunu kesmen lazım artık. Ben böyle rezillik terbiyesizlik görmedim.
Ben de görmüyorum. Baran abi sen ne yapıyorsun orada ajanlık?
Ben bilmiyorum yani bir yol mol çekiyorum da olmadı.
Ben bilmiyorum. Ben, ben bilmiyorum. Hocam hocam ıbıt zıbıt ben bilmiyorum.
İmamım.
Hocam zıttır bıt bilmiyorum arkadaşlar. <laughs> Ben, ben onun videosunu çekmiştim.
Bilmiyorum dedim lan.
Ne biliyorsun o? Ben bilmiyorum yani.
Oh. on iki elmas da yaradı.
Hmm, maşallah.
Ama bloksuz kaldım burada.
Maşallahu Teala derler Baran bizim orada.
Lan kaldım.
Aa.
Blok getir acil.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Abi acil blok getir.
Bir Oblivion olalım da.
Oyun.
Dur dur. Oblivion'u bir olalım.
Öf, balta nerede?
Lan acil acil.
Dayanla iki dakika. Ne ağladın?
Oğlum on üç elmas var üstümde.
Oo, aleykümselam o zaman. Baran aleykümselam diye bir laf var abi.
Hocam zıttır. <laughs> Bilmiyorum çocuklar. Hocam ubıt zıbıt. Çocuklar bilmiyorum dedim ya.
Sıcı mısın Baran? Nesin? Ben anlamadım da.
<laughs>
Sana blok mu getirecektik?
Yok mu? Evet. on dört elmas taşıyorum üstümde ben bilmiyorum.
Hayvani uteala aldık. Dur.
Oğlum Allah'ın sıfatını kullanma.
Sen diyorsun. Ben demiyorum. Ben ben demiyorum. Ama ben bilmiyorum.
Ben bence kullanma ama sen bilirsin.
Ah geldi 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 geldi.
Hocam
İkisi de geldi. Al.
oğlum ben atlıyorum o zaman.
Dur atlama atlama, yolu patlattım.
on beş elmas var üstümde.
Tamam atla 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 atla. Elmasına başlatma.
Abi on beş elmas. Generator'a koyuyorum ve atlıyorum.
Generator'a derken Ender Chest'e.
Yok. Oğlum gidemedim base'e diyorum bu herif. Şey diyor.
Baran yamuluyoruz. Yamuluyoruz Baran, yardım et.
Yok yok imkan yok imkan yok.
Sude. Sude.
Biri kırmaya başladı.
Sevgilisi öldü.
Kırıyor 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 kırıyor.
Kıramaz, ağzına vururum.
Bu salak görmedim ben.
Lan bir blok koyayla. Oo, üç zümrütümü aldım. Baran invizi, Baran Baran invizi, Baran Baran Baran. Baran Baran invizi.
Bende bir tane zümrüt var.
Tamam bende dört tane var, gel. İki invizi alıyorum. Al kanka.
Kıymalı da olur. Poğaça da olur. Veyahut fark etmiyor.
<laughs> Kanka şey yok mu? Altın lazım, çok acil, çok acil.
Aga yedim ben altınları be.
Kanka çok acil lazım ya. Elmas kazma yapacağım.
Kanka ben... Hocam ıbıt zıbıt <laughs> bilmiyorum çocuklar. <laughs>
<laughs> Oğlum o kadar komik mi? Gel ben gidiyorum. Baran ben Allah'ım! Allah'ım!
Düştün mü? <laughs>
Ortaya git abi, ortaya. Delirtme adamı. Bir saat orada. Geldi geldi. Ha gelmemiş, sen misin? Getir zümrüt, getir çabuk.
Bir zümrüt var.
Tamam al, iki tane al gel.
Ok.
Adam bizim obi olduğumuzu görmüş. Obio.
Oh üç zümrüt var. Gelmişken toplayayım bari oğlum. Yok adam geldi.
Evet evet. Yok adam geldi. Oğlum elmas yok mu bu oyunda?
Peynirli de olabilir. Kıymalı da veyahut fark etmiyor. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar bu arada dalga geçme amaçlı demiyoruz. Çok reis bir adam. Seviyorum ben o adamı.
Evet.
Evet artı beş bin. Beğenenler artılasın.
Kaldım kaldım kaldım.
Neredesin abi? Blok yollayabilme var mı?
Altına T N T koyup
Kanka oradan bir blok kır bak maviden.
düşüyor düşüyor. Kırdım yere düşüyor.
Bak aldın.
Ha düşmemiş.
Gördün mü?
Bıt bıt hocam.
Onun videosunu atacağım sana.
Akşam sanki şu an sabah.
<laughs> Of. Belki sabah. Ha belki var.
Belki var.
on yedi tane elmas hazır mıyız gençlik?
Böyle üç yüz yılda gelirim herhalde İlker.
on yedi elmasımı aldım Baran.
Bir blok ver, blok blok.
Adam geliyor, adam geliyor.
Kaldım burada.
Tamam ben yan bezdeyim dur. Adam vallahi geliyor Baran.
İkisi de geliyor ve burada blok yok abi, kaldık.
Bismillahirrahmanirrahim. Dayanıyor mu, aşağı atlıyorum ben.
Hayır, dayanamıyorum.
Tamam dur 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 dur. Aa burada da blok yok. Bismillahirrahmanirrahim. Lan blok yere düştü.
<laughs> Aa, düşürdüm birini.
Dur dur. Oo gözü korktu adam.
Oh, beş zümrüt oldu.
Dur geliyorum Baran. beş zümrüt mü? Yuh.
Bak hiç belli etmedim şey olduğumu, tamam mı? Alev top oldu, hiç çıkarmadım abi. Lan hadi hadi. Kaçırıldım diyorum uzaylılar tarafından.
Nasıl? <laughs> Dur.
Amerika Birleşik Devletleri, herkes dahil edin.
Blok al.
Ya yeter ya.
Aldım blok aldım gel. Ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs> Tamam ben üreticiyi açıyorum, bezden çıkmıyor.
T N T'yi koydum altıma, geldi.
Ee, zümrüt ay. Elmas var mı?
Oğlum çektim. Zümrüt şeyi çektim kanka sete.
Oğlum imizi alacaktık ya.
Oğlum bir şey olmaz. Daha önemli bu. Giderim alırım ben.
Ağlayacağım ya.
Ha, olamaz. Uş.
Ama Ertan.
Ertan konuşmadan almıyorduk onu.
yirmi iki elmas, selamun aleyküm. Bak gene oturuyorsun burada Baran bütün gün.
Hı. Oğlum videoda da beni lanse ediyorsun abi.
Evet çok iyi değil mi ama?
Yok oturuyor oturuyor. Ayıp ama ya.
Ama o, o biraz aa, üzüldüm o videoda. Çok üstüne gelmişiz. Değil mi Baran?
Evet. Kışkırtma çekmişler bana arkadaşlar.
Kanka bir... Şşş.
Evet, kışkırtmalı veya kışkırtmasız olabilir veyahut <laughs> fark etmiyor.
Oğlum ne komik adamsın lan. Şşş. Güldür güldür.
Arkadaşlar saat şu an üç.
Nasıl üç lan?
<laughs> Sıcı moment. İlker açıp saate bakmadıysa ben de hiçbir şey bilmiyorum.
Niye yanda saatim var koçum benim. An Nasıl?
Geldiler bizim base'e. Bunlar yer beni abi.
Nerede oğlum? Nerede o adam? Göster. Adamın nerede olduğunu göster.
Göster.
Yayın var bak.
Benim de var aynısına.
Akıyor lan buradan.
Bir.
Hop bir. Hop iki.
İki.
Hop üç. Şu bir. Abi yandan geldi, yandan geldi üstten.
Sen ona bak, ben buna bakıyorum kardeşim.
Abi gene gittim boşluğa attım ya.
<laughs> Helal olsun.
Özürlü olduğum doğru.
Allah beyin versin, ne diyeyim oğlum. Ay.
Şşş, ona öyle Baran.
Şey içtim yanlışlıkla.
Dur dur. Tut adamları, bir demir kılıç yapayım lan. Tahta kılıçla geziyorum.
<laughs> Oğlum ben alıyorum bunu ya, uğraşamam daha çok.
Şşş, evet çok güzel.
Evet.
Görünmezlik iksirini koydun umarım.
Yok. Neyse oğlum ya, hayvan gibi şey üretiyoruz, sıkıntı yok.
Geldi geldi Ender Pearl. Ender Pearl attı. Oğlum baba baba görüyor bu arada.
Aa, sana vuruyor.
Sen al onu, öbürü gelecek şimdi herhalde.
Ağzına vurdum kanka, sen rahatta kal o zaman.
A- Atladı mı aşağı?
Emrime kadar rahatta kal.
Güzel.
Güzel. Elmacı var.
Baba.
<laughs> Baba. Ama baba reis Ferdi TikTok'a başlamış lan o.
<laughs> Kim ki oğlum?
Böyle video falan çıkıyor. Ben şeyli, ben şiddete eğilimliyim.
Eğilimler, eğilim. Baba.
Baba. <laughs>
Kanka ben şimdi ee, demir golem alıyorum.
Baba.
Karşı base'e gidip koyacağım demir golemi.
Komşumuz telif hakkı açmış arkadaşlar.
Hmm, öyle mi olmuş o?
Ha, bir elmas birikmiş şaka gibi.
Şaka. Şaka. <laughs> Lan ne komik.
Sır. Oğlum sen hakikaten bu kadar <laughs> at at güldün.
<laughs> Abi buna niye gülüyoruz ya?
Adam geldi. Yok senmişsiniz.
Ne? Nerede o turkuaz?
Evet arkadaşlar, şu an saat on bir. Çok gülüyoruz o yüzden. Evet arkadaşlar, C S G O videosu istiyorsanız like tuşuna basmayı unutmayın.
Abi ben içtim dur. Ben içtim gidiyorum. otuz saniyem başladı.
Gitme lan, beni bekle. Ben de içip gideyim mi? Yok ki bende. Ben zümrüt toplayan bari. Seninle uğraşırken onlar.
Attı aşağı beni. Dalga mı geçiyorsun? Bak bir saniye. Bak sadece bir saniyeni ver. Allah'ım sabır ver.
Aa geliyor.
Allah'ım sabır ver. Allah'ım sabır ver.
Geliyor, bize geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum bak Allah'ım sabır versin, yoksa ben sıkıntı çıkarırım bu adamlara.
Bize geliyor adam. Bize geliyor İlker.
Bak ona bir obi atacağım var ya. Anasını. Amına
Abi sen mi atıyorsun onu?
Hayır kaç kaç geldi.
Lan, lan, lan.
Yine boşa attım.
Lan.
Ateş topları yine boşa.
Dört zümrüt gitti ya herife. Herif de <laughs> diyorsun işte. <laughs> Lan.
<laughs>
Oğlum gülmekten yarılacağım var ya.
Neyse oğlum, Zümrüt Produce'umuz iyi gidiyor yine. Değil mi İlker?
Ee, imiz içti. İçmemiş.
It's a blue, it's a blue, it's a blue.
Baran ateş topu at çabuk.
Ateş topunu alıyorum abi. Saygılarımla. on demirini alıyorum kardeşim.
Aha vurdum birini.
Okey.
Hop fake verdim.
Ya yanlış yaydan aldım. Allah kahretsin.
Nasıl?
Nasıl?
Onu nasıl yapıyor?
Hemen. <laughs> Burada rahmetli Murat Övüç'e de selamlarımızı diyor. Nasıl?
<laughs> Oğlum ne komik adamsın la.
Sıcı moment.
Bak onlar orada fingirdeşiyor Baran. Tamam mı? Al şunları. Ne oluyor lan?
Aa Ender, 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 Ender.
Geldi yukarıda yukarıda.
Adamı kazmayla dövdüm lan.
Geldi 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 burada. Aa yeni çalıştın. Aferin mal. Dört zümrütünü aldım geri.
Oo, eyvallah.
Al al. İnviziyi çabuk al. Çabuk al. Al şunu çabuk. Çabuk al. Çabuk. Çabuk al. Çabuk al inviziyi çabuk.
Wait.
Çabuk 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 çabuk.
Hold up.
Çabuk. Ver emine.
Wait a minute.
Dızça.
Evet arkadaşlar, TikTok izlediğimizi belli etmemeye çalıştık ama olmuyor.
Belli etmemeliyim. Belli etmemeliyim.
Don't be suspicious.
Baramon. <laughs> Anladın mı Baran?
Evet. Arkadaşlar ne olur telif hakkı atmayın.
Anladım Baran.
Allah şakasını yaptık. Bana da almışsın lan.
Hani sıcak. Evet hadi.
E koyayım bir tanesini oğlum.
Ya sen de kendine mi aldın?
Hı.
Süt de içmemiz lazım da içemem.
Süt almadım.
Ben de.
Söylesen alırdık atat.
Gel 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 gel.
Eğer telif yemeyeceksek şarkı söylemeye başlıyorum.
Telif yiyeceğiz.
You can say I'm mad enough. Oh. Zümrüt de birikmiş beş tane. İlker hiç görünmüyorsun kardeşim.
Sağ ol sağ ol. <laughs> Görünüyor muyum?
Evet. Koş koş koş, ben de içtim.
Gel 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 gel.
Ah siktir, elime zümrüt aldım yanlışlıkla. Lan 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 kırıyordum kırıyordum İlker. Kır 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 kır.
Ben karşı bezdeyim dur.
Oğlum kırmadın mı hala?
Yo.
Ben düştüm sanıyorlar.
Düşmedin mi?
Yok <laughs> düşmedim.
<laughs> Atatürk ölmedin mi?
Ah be, düştüm bu sefer. <gasps> Beş zümrütüm gitti.
Aha gidiyorlar bezden. Ben hala bezdeyim.
İlker ölmedin. İlker ölmedin.
Aleykümselam.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Oynuyorsun bu. Bak bu sporu yapıyorsun kardeşim.
Hop birini de attım. Cihan bir sırt ver bakayım. Kanka ben kırdım adamı. <laughs>
Aa, ağlıyorsun.
Lan vur artık. Kan bize gelecekler. Ben Ender Chest'e atayım eşyaları da geleyim.
Cihanz ölmedin mi? Sude otuz beş Türkiye ölmedin mi? Hı.
Hırcat. Geliyor geliyor. He's coming.
I'm coming home. Bir tane daha.
Coming home. All the way.
Bir tane daha.
All the way.
Invisible.
I'm coming home. Coming home. Geldi adam ortada.
İlker'cim sana demir kılıç attım.
Oo, Allah razı olsun.
Neredesin?
Ircatım ben, ışınlanıyorum.
Hmm. Vay be. Sıcı moment.
At gitsin be. Ben Baran.
Demir topu alsana, demir topu.
Demir topu alalım. Lan dur, adam geliyor adam. Şşş, atma. Coming home. Coming home.
Sude otuz beş T R ölmedin mi? Nerede ki?
Tut iki dakika geliyorum.
Moruk gelmiyoruz.
Baran tut ki. Anladın hani.
<laughs>
Bakın L G S'ciler, tut ki ne demek? Farz et ki. Ola ki.
Buradan Dilek hocamıza da selamlar hocam.
Aleykümselam. Ne oluyor?
Kelle paça ısmarlamadınız. Adam geldi herhalde, bilmiyorum.
Öyle bir şey.
Düşme sesi geldi.
Ender adamı koydum. Ender adam.
Hı. Goleme vurdum da etki etmedi lan.
Ben gidiyorum Baran, yeter artık. Uluslararası Efe kesin babam adam.
Dur lan, on yedi elmasım var.
Yükseltme ver hızlı. Ircatlar takımı.
Ivıjat, ıvıjat.
Dört zümrütüm var Baran, blok at. <laughs> Baran çabuk blok at.
Aga, bende de yok ki. Moruk.
Her gelen bir gün gidiyor usta. Aa blok varmış.
Hazırsın. Küfürlü bir espri yap şimdi hazırsan.
Yapma.
<laughs>
Çok komik la. Şşş. Oh Baran, sen bunu Ender Chest'ini sanmaya devam et kardeşim. Ben hepsini aldım senin.
Ama ben Ender Chest'im sanmıyorum ki, sen kullan diye koyuyorum. Aç gözlü aç.
Uy abi ne yaptın?
Aç gözlü hayvan seni, bırak altınlarımı.
<laughs>
Ölünce lazım olur diye koyuyorum ben bunları.
Şu Baranj ölmedin mi?
Garaj ölmedin. Hadi gidelim artık videosu.
Body is <laughs>
Bad is Turkey Jot.
Eee bitti.
Evet arkadaşlar da Bad is Turkey.
Ne oluyor? Bir şey oluyor. Adam geldi. Adam geldi burada. Burada adam.
Yok yok. Nerede? Base'inde mi?
Burada burada burada. Base'de base'de çabuk gel. Öleceğim.
Ben base'e geleyim.
Kırıyor kırıyor kırıyor.
Kırmaz kırmaz. Hele gele gittire golik golik hele gele göttü.
Allah razı Baran Allah rızası için.
Hele gele göttüle golik golik hele gele göttüge.
Ya Sude ölmedin mi la?
Sude yere. Dur la okla öldür.
Aa ölüyorum Baran.
Vurma vurma. Ah ya ok.
İn aşağı, in aşağı, in. İn aşağı.
Okla öldürme challenge yaptım.
Gel gel arkadaşlar, biz umarım beşer Minecraft'ın. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz video için ne yapacağınızı iyi biliyorsunuz.
Evet, evet.
Baran'a da geldiği için çok teşekkürler.
Ha, bir şey değil abi.
Videoyu beğenip abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Tabii ki yorum falan da atarsanız mutlu oluruz. Görüşmek üzere.
Hividi bibit.
Aynen öyle.